Bugün sizinle diyetimize uygun bir pizza yapıyoruz. Blendersız olmaz biliyorsunuz. Şu kadarcık kalıp süzme peynir ekleyeceğim. iki adet yumurtamı ekleyeceğim. Yulaf ekleyeceğim. dört kaşık. bir, iki, üç, dört. Evde hangi baharatınız varsa biliyorsunuz ondan ekliyorsunuz. Çok oldu. Ben bundan ekliyorum. Bızlatıp geliyorum. Borcamıma alıyorum. iki yüz derece otuz dakika pişirip geliyorum. Fırında unuttum ve ekmek yapmışım. Pizza olacaktın. Neyse, hayatta her şey çok güzel gitmek zorunda değil. O yüzden pizza olarak hayal ediyoruz ve devam ediyoruz. Mısır ekleyeceğim. Ton balığı ekleyeceğim. Bir beş dakika kadar tekrar fırınlayıp geliyorum. Daha fazla tarif için takip etmeyi unutmayın.